Şimdi bu sevimli mini çorabı yaparken yine sihirli halkayla başlıyoruz. üç zincir çektim. Sihirli halkamın içine yanına bir, iki trabzan yaptım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Yanına iki trabzan daha yapıyorum. üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç zincir daha çekiyorum. Hemen bir üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. üç trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde altı yuva olacak. bir, iki, üç. Altıgen motif örüyoruz. Yani bir, iki, üç yuvamız oldu. bir, iki, üç. Dördüncü yuvayı yapıyoruz. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci yuva. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. İlk başta yaptığım zincire ilmek kaydırmayla tutturacağım. Sihirli halkayı sıkıştırıyorum. Bazen ip kopuyor sıkıştırırken. Onun için dikkatli olabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvam oldu. Şimdi ilmek kaydırma ile şu ilk yuvaya geliyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yanına iki trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Şimdi aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç.
Şimdi tığıma bir kez ip alıyorum. Bir sonraki yuvaya atlıyorum. üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde görünüyor. Diğer yuvalara da aynı işlemi tekrar edeceğim. bir, iki, üç. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Altıgen motifin ilk iki turunu tamamlamış olduk. Şimdi bu üçüncü turda renk değiştireceğim. İsterseniz tamamen tek renkte yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. bir, iki, üç. Son yuvaya geçiyoruz ve ikinci turu tamamlıyoruz. İlk yaptığım ilk tura ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Bu şekilde görünecek iki tur. Şöyle katladığımızda şekillenecek. Şimdi yine ilmek kaydırma ile buraya geleceğim. Burada ikinci ipimi alacağım.
İkinci ipimi geçirdim. İlmeklerden sıkıştırıyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen yanına geliyorum. Şu sarı ipimi de yine buradan alıyorum. Gold ipimi. Onu da saklayacağım örerken. Şöyle ikisini bir alıp geçirirsem saklamış olurum. iki, üç. üç trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. üç trabzan yapacağım. iki, üç. Şimdi yine sarı ipimi de tutuyorum. Bu tarafa atlıyorum. Şu ilk mesela iki trabzanın arasında ortada bir boşluk var. Oraya ipimi alıyorum, geliyorum. üç trabzan yapacağım. iki, üç. Aralara bir, köşelere aynı yuvaya iki tane. Şimdi üç trabzan yapacağım. iki, üç, bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. üç trabzan. Şimdi üçüncü turda bu şekilde görünüyor. Köşelere iki, araya bir, köşelere iki. Yine araya geldim. üç tane yapıyorum. Köşeye geldim. Bu turu da bu şekilde tamamlayalım. Hemen tamamlayıp geliyorum. Son kısmı göstermek istedim. Şimdi son ilk turun başlangıcına ilmek kaydırma ile tutturdum. Üçüncü turun sonunda motif bu şekilde görünecek. Şimdi tekrar ilk yuvaya geliyorum. Diğer rengime geçiyorum.
Şimdi burada yine sarıyı, gold rengini örmeye devam edeceğim. bir, iki, üç. Hemen üç trabzan yaptım. bir, iki, üç. İlk köşeyi oluşturdum. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Şimdi burada şu aralara yapacağım. İlk araya geliyorum. üç trabzan yapıyorum. üç. Hemen hiç zincir çekmeden diğerine geliyorum. üç trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. Bir köşe daha oluşturalım. iki, üç. üç zincir. bir, iki, üç. Şimdi bu turu da bu şekilde tamamlayalım. Hemen tamamlayıp geliyorum. Turu tamamladığımızda bu şekilde görünecek. bir, iki, üç, dört tur yaptık. beş tur, altı tur veya üç tur, dört turda bitirebilirsiniz. Şimdi şekil vermeye geldi. Bu altıgen motif normalde bunu hırkalarda, yeleklerde falan da kullanıyoruz bu motifi. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Şöyle buralardan birleştireceğim. Ya da ipimizin olduğu yerden katlayalım. Şu kısmı şöyle yaparsak sanırım daha düzgün olacak. Heh. Şimdi ipimin olduğu yerdeyim. Burun kısmı, topuk, bacak kısmı bitiriyoruz.
Şimdi sık iğne ile birleştireceğim. Ve öncesinde bir iki geri ilmek kaydırma yapacağım. Şöyle bir zincir çekeyim. Döneyim. bir iki geri geldim. Şimdi yapıyorum. Şuradan batıyorum. Karşılıklı ilmekleri birbirine denk getirerek sık iğne örüyorum. Şimdi buradaki ilmeğe battım. Diğer karşıdakine battım. Sık iğne yaptım. Buradakine batıyorum. Karşıdakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şimdi yuvaya geldim. Sık iğne bir, iki. Şimdi tam köşelere geldim. Sık iğneyi yaptım. Şimdi diğer topuk kısmına geliyoruz. İlmek kaydırmayla da tutturabilirsiniz. İğneyle de dikebilirsiniz. Böyle ip kopmadan ilerlemiş oluyor. Çok sıkmadan. Şimdi yuvaya geldim. bir, iki, üç tane yaptım. Şimdi diğer part kısmı dikerek devam ediyorum.
Şuradan ipi keseyim. Motifi katlamadan kesseydik daha iyi olurdu. Aklıma gelmedi. Şimdi kesiyorum. Saklamıştık zaten örerken. Dikme işleminin bitmesine az kaldı. Tam köşeye gelmek üzereyiz. Geldik. Şimdi dilersek bu şekilde bitirebiliriz. Şimdi etrafına sık iğne dolanalım. Şimdi şöyle ayırıyorum. İlk yuvaya bir, iki, şöyle sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Çorabın bacak kısmını örüyoruz şimdi. Burada tur sayısını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Geriye de kıvırabilirsiniz. bir, iki yaptım. Şimdi başlangıca şöyle ilmek kaydırmayla tutturuyorum. Şimdi burada bir turda gold iple gidelim ya da bırakabiliriz. Şöyle geliyorum başlangıca kırmızı ipimle şöyle ilmeğimi aldım. Tığımda iki ip var. Diğer rengimle ördüm.
Şimdi gold'la bu şekilde tamamlayalım. Üstüne bir turda kırmızı gidip bitirmeye geçelim. Çorabımız bitmek üzere. Kırmızı, gold, kırmızı sık iğne yaptık. Şimdi asmak için zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir yapıp şöyle tam dibine ilmek kaydırma ile tutturdum. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum. Bakın böyle çok sevimli bir çorap oldu. Şimdi bunu da saklayalım. Tamamladık. Bakın böyle çok sevimli, kolay bir çorap oldu. Şu kısmı isterseniz şöyle birkaç tur örmüştük ya. Böyle katlayabilirsiniz. Bu ara araya trabzanlar da ekleyebilirsiniz. Şöyle duvar süsü, anahtarlık, kapı süsü olarak kullanabiliriz. Yılbaşı ağacı süsü olarak. Bence şöyle daha güzel duruyor.